Sevgili izleyicilerimiz, Parola Parola tüm heyecanıyla, tüm neşesiyle ve eğlencesiyle devam ediyor. Hatırlatalım hemen bu turun da başında bugün yarışmacılarımız çember oyununda, yani final bölümünde tam doksan bin T L büyük ödül için yarışacaklar. Eğer finaldeki bütün soruları doğru cevaplarlarsa heyecan gittikçe artıyor ve gerilim artıyor. Yepyeni bir oyunla, gerilim dolu bir oyunla karşınızdayız. İmkansız Kelimeler oyunumuz. Mustafa Bey'in çok sevdiği bir oyun. Çeşitli taktikler geliştirdiği <laughs> daha önceki bölümlerde bir oyun. Kurallardan biraz bahsetmek istiyorum size. İsminden de anlayacağınız gibi size birkaç tane imkansız kelime dediğimiz, şu anda kullanılmayan, dilimizde çok kullanılmayan, eski Türkçe olabilir, Farsça olabilir, başka bir Rumcadan geçen kelime olabilir, kullanılmayan çok fazla kelimeler vereceğiz ve sizin için hiçbir şey ifade etmeyecek. Ondan sonrasında sırayla yine masa masa yarışacaksınız. Sırayla size o kelimelerin karşılığı olan ve güncelde kullandığımız normal, imkanlı, <laughs> daha modern kelimeleri sırayla söyleyeceğim. Ve sizden o kelimelerden hangisinin hangisi onun karşılığı olduğunu bilmenizi isteyeceğiz. Yani burada biraz şansla başlayacaksınız ama bildikçe de hafıza devreye girecek. Çünkü doğru cevap verdiği sürece bir yarışmacı ona sormaya devam edeceğim bir sonraki kelimeyi. Yanlış cevap verirseniz veya üç saniye içerisinde cevap veremezseniz bir sonraki yarışmacıya geçecek. En baştan hepsi silinecek ve tekrar o kelimeyi soracağım. Yani tekrar baştan, tekrar baştan, tekrar baştan böyle devam edeceğiz. Ve yetmiş beş saniye süreniz var. Her masanın yetmiş beş saniye süresi var. sekiz tane imkansız kelimenin karşılığını sırayla sizlere soracağız. Ve eğer sekiz tanesini bilirseniz, benim hatırladığım kadarıyla şu ana kadar bilen olmadı.
Aa, aa, aa.
üç saniyede biz vereceğiz ve sekiz çarpı iki on altı artı üç on dokuz saniye birden masanıza kazandırabilirsiniz. Hepsini bilirseniz. Bilemezseniz bildiğiniz kadarına kelime başına ikişer puan vereceğiz. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok, baştan anlat desek zaten bitti program. <laughs>
<laughs> Çok tatlısınız.
Vallahi.
Zaten yaşayarak daha iyi öğreneceksiniz. Sırayla soracağım. Doğru bildikçe aynı kişiye soracağım. Yanlış bildikçe en baştan sormaya başlayacağım. üç saniye kuralımız da çok çok önemli. Ee, üç saniyeden fazla beklerseniz hop, hepsi silinecek reji tarafından. Hazırsak kurallarımız gereği turuncu masayla başlayacağız. Turuncu masanın imkansız kelimelerini önce görelim lütfen. Ekranımıza gelsin. Turuncu masanın imkansız kelimeleri. Daha süremiz başlamadı tabii ki.
Ay hiç göremiyorum.
Salsal, tuğyan, temr, zeber, veca, pelenk, mahrü, hafa.
Bir şey ifade ediyor mu sizlere?
Çok anlamlı hepsi.
Çok anlamlı, şiir gibi adeta.
Evet.
Sırayla soracağım ama önce süremiz de gelsin lütfen. Sayacımız yetmiş beş saniyemizde geldi. Önce size normal kelimeyi okuyacağım. Bunlardan hangisi onun karşılığıdır söylemenizi isteyeceğim.
Salsa, eca, zeber,
Doğru cevap verdiğiniz sürece aynı yarışmacıyla devam edeceğim. Yanlış cevabınızda veya üç saniye içerisinde cevap veremezseniz en baştan bir sonraki yarışmacıya geçeceğim.
ma. Of.
Hazır mıyız?
Kısmet.
Hazır.
Kısmet. Hazırsanız başlıyorum. Ağrı sızı.
Hmm, tuğyan.
Yanlış. Ağrı sızı.
Temr.
Yanlış. Ağrı sızı.
Ee, ne o ya? Pelenk.
Yanlış.
Haha zaten at.
Ağrı sızı.
Zeb, zeber.
Yanlış. Ağrı sızı.
Hafa.
Yanlış. Ağrı sızı.
Mahru.
Yanlış. Ağrı sızı.
Hmm, salsal.
Yanlış. Ağrı sızı.
Veca.
Doğru. Ay yüzlü.
Ay yüzlü mahru.
Doğru. Kaplan.
Kaplan tuğyan.
Yanlış. Ağrı sızı.
Ay neydi ayol? Tu, mahru.
Ağrı sızı. Yanlış. Ağrı sızı.
Mahru.
Yanlış.
Ay.
Ve veca.
Ağrı sızı. Ay yüzlü.
Mahru.
Kaplan.
Salsal.
Yanlış. Ağrı sızı.
Oo, ay haf haf.
Ağrı sızı.
Beca.
Ay yüzlü.
Mahru.
Kaplan.
Ee, zeber.
Yanlış. Ağrı sızı.
Veca.
Ay yüzlü.
Mahru.
Kaplan.
Salsal.
Yanlış. Ağrı sızı.
Zeber.
Yanlış. Ağrı sızı.
Beca.
Ay yüzlü.
Mahru.
Kaplan.
Tem.
Yanlış. Ağrı sızı.
Veca.
Ay yüzlü.
Mahru.
Kaplan. Süremiz doldu.
Bu nedir ya böyle?
Ama yine de alkışlıyoruz turuncu masayı.
Abi.
Bu nasıl bir şey böyle?
Aslan galiba pelenkti.
Müthiş bir hafıza
Evet.
Sıfır kayıt bende
oyunu. Wow.
Yanlış saymadıysam iki
hiçbiri yok.
Evet iki.
doğrumuz var ve iki doğru karşılığında dört puanı turuncu masa hanesine yazdırdı.
Vay canına.
Evet, biraz gerilimli bir oyun. Bir hafıza oyunu.
Mustafa böyle günde üç iş yapsak.
Ruhsar Hanım çok tatlıydı. <laughs> Her seferinde farklı kelimeyle çok çok tatlıydınız vallahi hepiniz. Ama nasıl gerilimli bir oyun değil mi?
Ama hiçbiri yoktu kelimelerin bende ya. Bir tane çıksa yine.
Tabii ama zaten olmamalı. Varsa biz bir şey yanlış yapıyoruz.
Hadi
<laughs> Evet doğru.
<laughs>
mahpar, mehpareden mahru tamam biraz. Sonradan Mustafa söyleyince.
Bildikten sonra mantık yürütmek keyifli oluyor.
Ha evet oradan.
Gördüğünüz oyunumuzu aslında sizin için avantaj. Nasıl bir şeyle karşılaşacağınız hakkında psikolojik ve mental olarak kendinizi hazırlamak için şansınız oldu.
Daha da gerildik.
Hazırız.
İddialı mısın Akasya? Evet, gördüm. Mavi Masa'nın imkansız kelimelerini görelim isterseniz. Bayağı tatlı kelimeler.
Sizin imkansız kelimeleriniz haher, tediye, kaht, müteşebbih, pişgah, pencüm, lagar, sürah.
Korkunç.
Bir şey ifade etti mi?
Evet.
Bir tek müteşebbih.
Korkunç diye bir kelime yok ama senin duygularına tercüman oldu. Süremiz de gelsin lütfen. O da hazırda bulunsun.
Mütenasip kelimeler bulacağız inşallah.
yetmiş beş saniyesi geldi.
Evet, kim baş?
Tekrar söylüyorum. Doğru cevap verdikçe Akasya ile başlayacağım. Akasya ile doğru cevap verdiği sürece devam edeceğim. Yanlış cevapla ya da üç saniye içerisinde cevap veremezse bir sonraki yarışmacıya en baştan geçerek devam edeceğim. Hazır mısın Akasya'cığım?
Her zaman.
Başlıyorum. Beşinci.
Ee, pin, pişkah. Pencüm.
Yanlış. Beşinci.
Pencüm.
Doğru. Delik gedik. Delik gedik.
Hmm. Kağıt.
Beşinci.
Lagar.
Yanlış. Beşinci.
Pencüm.
Delik gedi.
Pişkah.
Yanlış. Beşinci.
Pencüm.
Delik gedi.
Haher.
Yanlış. Beşinci.
Pencim.
Delik gedik.
Tediye.
Yanlış. Beşinci.
Pencüm.
Delik gedik.
Lagar.
Yanlış. Beşinci.
Pencüm.
Delik gedik.
Tediye.
Yanlış. <laughs> Beşinci.
Pencim.
Delik gedik.
Sürah.
Doğru. Ödeme.
Aa, müteşebbih.
Yanlış. Beşinci.
Pencüm.
Delik gedik.
Sürah.
Ödeme.
Tediye.
Doğru. Kuraklık.
Aa, haher.
Yanlış. Beşinci.
Pencüm.
Delik gedik.
Sura.
Ödeme.
Tediye.
Kuraklık.
Kağıt.
Doğru. Kız kardeş.
Haher.
Doğru. Zayıf.
Pişkah.
Yanlış. Beşinci.
Pencim.
Delik gedik.
Sürah.
Ödeme.
Tediye.
Kuraklık.
Ee, ahaher.
Evet, süremiz doldu ve üç doğru cevapla altı puanı masalarına yazdırdılar. Tebrik ediyoruz hanımefendileri.
Kübra.
Canım senin için ne, ne varsa senin için.
Evet.
Aslında dört, beş, altıya doğru gidiyordunuz ama
Dedi ki doksan bini üçe böleriz dedi biz.
gerçekten bu ünlüler çok fena, bu ünlüler çok fena. E, güzel bir performanstı ve e, altı puan kazandınız bu turdan. Puanlarımızı da bir görelim. Şu an ne durumdayız? Puanlarımız bir gelsin. Turuncu masanın puanları gelsin. yirmi sekiz puanda turuncu masa, mavi masa kırk dört puanda.
Oo, this is Malatya.
İki masayı da alkışlıyoruz. Gayet iyi bir performans.
Görmese miydik acaba?
doksan bin T L para ödülü için yarışacak final bölümündeki çember oyununda yarışmacılarımız. Bu arada cevaplayamadığınız kelimelerin de anlamlarına bir bakalım. Ee, eminim hiçbirini unutmayacağınıza. Ee, şimdi baştan başlayayım yine ben. Turuncu masanın kelimeleri.
Ağrı sızı veca, ay yüzlü mahru, kaplan pelenk, gizlilik hafa, balçık salsal, hurma temr, taşkınlık tuğyan, üst üste zeber.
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 Bundan sonra
Zeber'i
Zeber.
<laughs> bundan sonra günlük dilde kullanacağım bu
unutmayacağım.
Günlük dilde
kelimeleri.
Net.
bol bol zeber,
Zeber.
<laughs>
Zebercet
Şey, İhsan Oktay Anar okuyunca bunlardan ama Pelenk'i ben mesela hatırlıyorum.
salsal.
Acaba ne de okudum ama Oktay İhsan Anar, İhsan Oktay.
Sizin kelimeleri de en baştan bir tekrar geçelim.
Ha.
Beşinci pencüm, delik gedik sürah, ödeme tediye, kuraklık kaht, kız kardeş haher, zayıf
Pencüm. Hediye. Bahar.
Aher.
lagar, benzeyen müteşebbih, huzur pişgah. Evet, kelimelerimiz de bunlarmış sevgili izleyicilerimiz.
Lagar'ı unutmayacağım.
Huzur muymuş pişgah?
Şimdi hızımızı çok güzel almış gidiyorken final bölümünden önceki son oyunumuz Bizim Millete geçelim sevgili izleyicilerimiz.